Hayat Okulunda ve Okul Hayatında Başarının Yolu Alpaslan Yurtsever'in ilk kitabı çıktı.
Boyutu var. Hem okul hayatına başarıya, okul hayatında başarıyı esas alıyor, hem de hayat okulunda.
Eğitimci-yazar Alpaslan Yurtsever'in Hayat Okulunda ve Okul Hayatında Başarılı Olmanın Her Boyutunu detaylı şekilde ele aldığı birinci kitabı Başarının Yolu, geçen hafta okuyucuyla buluştu.
İşte ilk kitabımız olan Başarının Yolunu şu an yayın evlerinde, internet satış sitelerinde satışa çıktı. Kahramanmaraş'ta da hem ofisimizde hem de kırtasiyelerde, kitap evlerinde satışta.
Psikolojik Danışman ve Rehberlik Uzmanı Alpaslan Yurtsever'in merakla beklenen Hayat Okulunda ve Okul Hayatında Başarının Yolu adlı kitabı Kırmızı Leylek Yayınlarından çıktı.
Yazarını etkileyen bir kitabın işte bir bakkalından tut öğretmenine kadar, iş adamından tut ev hanımına kadar yetişkinler için de ciddi bir etki alanı oluşturduğunu düşünüyorum. Talep var mı? Evet, çok ciddi talep var. Sosyal medya üzerinden biz paylaşımlar yapmıştık. İşte Kırmızı Leylek Yayın Evi internet üzerinden paylaşımlar yaptı. Türkiye'nin seçkin satış siteler içerisinde İdefix'ten D&R'a kadar, Kitap Yurdu'na kadar ve ben de incelerken baktım, yeni yeni satış siteleri var. Oralarda var. Sadece öğrenci okumayacak. Biraz önce söylediğim gibi bakkal Ahmet amca, kuaför Ayşe Hanım okuduğunda da kitabın mesajını alacağını düşünüyorum.
Merak uyandıran ve heyecan verici bir üslup ile yazılan kitabın ayrıntılarını eğitimci-yazar Alpaslan Yurtsever Bir Medya'ya anlattı.
İlk önce en alt tabandan öğrencilerden aldınız.
Evet.
Gelişimin oradan başladığını, değişimin oradan başladığını düşünüyorsunuz.
Hı hı. Şöyle, öğrencileri başlamamın sebebi öğrenciler biraz daha tüm unsurlar tarafından etkileniyor. Etkileyenden ziyade etkilenen konumunda. Aileden etkileniyor, okuldan etkileniyor, öğretmeninden etkileniyor. Bu etki alanlarıyla mücadele edebilecek, o etki alanlarını verimli kullanabilecek hale getirebilmek için bu kitabımızı öncelik haline getirdik. Özellikle şu korona günlerinde LGS'ye, yani lise giriş sınavlarına hazırlanan, üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerimiz açısından bir başucu kitabı niteliğinde. Yani sadece okuyup geçmek değil, içerisinde verilen ödevlendirmeleri, formları doldurmak, testleri doldurmak, yazması gerekenleri yazdığında kısa sürede okuyabileceği ama uygulanabilirliği güçlü bir kitap.
O nedenle öğrenci etkilenen olduğu için bu etkiyi en aza indirebilmek için öğrenciyle başladık. O konuda fikirlerinize katılıyorum. Çünkü devamında da etkileyenlerle konuşacağız. Bana bazen soruyorlar, Alparslan Hocam kitabın hangi yaş grubuna hitap ediyor? Ben diyorum ki 7'den 70'e herkese hitap ediyor. Ama anlamlandırma olarak baktığımızda özellikle 3. 4. sınıftan itibaren çocuk bu kitabı alıp okuyabilir. 4. sınıftan itibaren, çünkü yazım puntolarını büyük yazdık. Çocuk gördüğünde gözüne hitap edebilsin, gördüğünde anlamlandırabilsin diye. Yine görseller kullandık. Sıkılmasınlar diye. Testler, anketler kullandık. Arada nefeslensinler, oksijen alsın, kitabı kaldırıp hemen atmasınlar. Çünkü yine kitaplarla ilgili yapılan bir araştırma var. Herkes kitap okumayı istiyor. Bak, başarılı olmayı istediği gibi kitap okumayı da istiyor. Ama kitaba başlayıp bitirenler oranına bakıyorlar. Aynı başarı oranındaki gibi.
127 sayfadan oluşan kitapta yazar, psikolojik danışma ve rehberlik mesleğinde ve profesyonel koçluk uygulamalarında karşılaştığı sorunları, hayat amacı olan aydınlanma ve aydınlatma deneyimleriyle ele alıyor.
Herkes bir kitaba aşkla başlıyor ama kitabın puntolarının küçük olması, adını sende kalın olması, içerisinde kullanılan kelimelerin kendi bilişsel düzeyine uygun olmaması gibi sebeplerle kitabı başında, ortasında, sonuna 5 kala bırakıyorlar. Ya da bir öğrencimiz aldı. Dedi ki ne? Ben buna bir başlayalım. Zaten başladı mı bırakamaz. <laughs> Öğrenci için söylüyorum. Başladı mı bırakamaz. Bir saat sonra kitap bitmiş olur. Biz de özellikle bu kitabın bırakılmaması için yazarken baskı sürecinde çok dikkat ettik. Yani bu kitabı eline alan kişi sonunu getirsin bir gün içerisinde.
Kitap öğrencilere, öğretmenlere, ebeveynlere başta olmak üzere geniş bir okur kitlesine hitap etme özelliğini taşıyor.
Örneğin bir hanımefendi eline aldı. Şimdikine göre söylüyorum. Sabah başladı, birazını okudu. Öğlen birazını okudu. İftardan önce birazını okudu. İftardan sonra okudu, bitirdi. Bütün ev işini yaptığı halde iftar yemeğini hazırlarken bile gün içerisinde bu kitabı bitirebilir. Yazması gereken, doldurması gereken formları doldurduğunda kitabın sonuna geldiğinde kitabın sonunda yer alan bilgiyle tekrar karşılaşıyor. İçerisinde yapılan test sonucunda ne kazandınız? Neleri fark ettiniz? Başladığınız durumdan ne kadar değiştiniz? Gibi soruları görüyoruz. Dolayısıyla tekrar diyorum, kitabın hem başarının yoluna ciddi katkısı olurken kitap okuma ve kitabı tamamlama, bitirme sürecine de ciddi katkısı olacak şekilde yazıldı. Bu kitabımız öğrencilere yönelik. İkinci kitabımız velilerimize yönelik olacak. O da bayram sonrasında baskıdan çıkacak. Üçüncü kitabımız öğretmenlere.
Dolayısıyla eğitim alanındaki başarıyla ilgili tüm sac ayaklarına dokunmuş olacağız.
Kitapta herkesin yaşamında kullanabileceği çözüm önerileri basamaklar halinde sıralanıyor.
Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yaklaşık 4 saatte verdiğim eğitim seminerlerinin bir özeti. Bu başarının yolunun da birçok insanın başarısında kilit rol oynayacağını düşünüyorum. Çünkü insanların hepsi başarılı olmak istiyor. Kime sorsak, sokağa çıksak desek yine işte başarılı olmak istiyor musun? Elbette başarılı olmak istiyorum. Öbürüne sorsam başarılı olmak istiyorum. Ayakkabıcısından pazarda çalışan insanına kadar, işte bankacısından işte bakanına kadar herkes daha başarılı olmak istiyor. Başarılı kalmak istiyor. Ama yapılan bir istatistik var, araştırma var. Diyor ki insanların %100'ü başarılı olmak ister. Herkes başarılı olmak ister. Ama der %10'u başarılı olur. Peki der bu %90'lık başarısız olanlar kayıp mı etmişlerdir? Neden başarısız olmuşlardır? Yetenekleri mi yoktur? Akılları mı yoktur? Hayır diyor. Akıl işi değildir. Sabır işidir. İrade işidir. Buradaki saydığımız basamakların işidir. Açıkçası başarılı olanlar bu saydığımız merdiven basamaklarını sabırla, azimle, mücadele ederek gerçekleştiren insanlar. Yani şu an aynı formatın devamı olarak nitelendireceğimiz 4 tane kitabımız bizim hesabımıza göre Kasım ayına kadar vitrinlerde, internet satış sitelerinde, piyasadaki yerini alacak. Allah nasip ederse de vira bismillah diyerek bununla başladık. Benim en çok sevdiğim sözlerden bir tanesidir. Çok sık kullanırım. Vira bismillah derim. Alparslan Hoca vira bismillah dediyse kesin bir eylem, hareket, action vardır derler. Action başladı. İnşallah çocuklarımızın zihninde de bu hareketi, bereketi çok kısa sürede göreceğimize inanıyorum.